Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte lanetli bebek oynuyoruz. Hadi başlayalım. Like atmayı, abone olmayı, yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın ve videoya geçiyoruz.
Sen yine mi geldin lan?
Sana ne lan?
Buranın abisi ben değil miyim? Beni yorma. Küstüm sana. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Midem bulandı senin yüzünden.
Sana ne? Şimdi gidiyorum. Sana yemek vereceğim.
Verme, acıkmamıştım.
Acımadıysan seni fırına mı atayım?
Hayır, hayır, acıkmıştım.
Otur burada.
Aa!
Sana dolaptan süt vereceğim.
Süt istemem, ben et isterim.
Tamam mı? Peynir vereyim sana.
Peynir sevmem. Peynir, ben Van peyniri, otlu peynir severim. Na na na. Na na na. Na na na.
Arkadaşlar geri döndüm.
Na na na. Bana süt verecek istemem. Ben asla yemem.
Al sana süt.
Anne sütüymüş iyiymiş ya.
Altına sıçtı.
Ayıp oluyor. Altıma sıçmadım. Kaçırdım.
Sus oğlum.
Bez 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 bez.
Sana bez vermem ha.
Verme. Kokuyu sen çekersin.
Sus oğlum.
Ben burnum tıkalı. Unutma bebeğim.
Sus lan. Şimdi sen... Aa, nereye gittin?
Ben burada yokum. Geri zekalı.
Sensin gerizekalı.
Merdivenler nasıl çıkılıyordu ya?
Sana çıkıldığını göstereyim.
Göstersene.
Bak böyle gidiyor.
La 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 la. <laughs>
Şimdi böyle gidiyorsun. Bak böyle de gidiyorsun. Sonra da sana bak şimdi yatağına götüreceğim seni.
Ben yatmak istemiyorum. Uykum geldi.
Yat zıbar.
Anam. Bana hikaye okumuşsun. Ben keçi isterim.
Şimdi sana ne vereceğim?
Kedi hikayesi okuyor ya canoşum.
Kapıyı kapatayım.
La la la.
Selam arkadaşlar.
La la la. Bana hikaye okuyacaktın da.
Sus.
Baba düzgün hikaye oku. Tamam mı?
Ko.
Okumuyor ya.
Bu arada arkadaşım da var.
Kanepeye çevireceksin. Ona hikaye okuyacaksın.
La la la.
Aç. Sayfayı açalım.
Bir kedi varmış.
Bana ne senden?
Hikaye bitmedi. Kaçtım.
Güle güle. Yattı mı?
Ne güzel hikayeydi ya.
İki sayfada direktmen uyudu çocuk.
Uykumu göze alma.
Hadi biz kaçalım. Hadi biz kaçalım. Lan horlama. Horlama lan.
Horlama lan. Horlama lan. Bak sana turşu vermem.
Bu nasıl bebek ya? Nasıl horluyor bu?
Ben bunu bir alayım. Buraya bir koyayım. Şimdi kapıyı da kapatayım. Bu açılıyor mu?
Hayır, açılmıyor. Allah'ım, nereden bu nasıl horluyor ya?
Lan ben buraya nasıl oturacağım? Televizyona mı basacağım?
Aa, kedi.
Al.
Abi bir ruh topladım. İkiymiş.
Nasıl oturuluyor lan? Buraya mı bas?
Hayır hayır, öyle değil. Çocuğun kapısını kapatmamışsın.
Kapattım ama.
Emin misin? O yüzden ses geliyor herhalde.
Lan kapatmamış.
Çocuğun kapını kapatsana. Ya Allah'ım, çocuğun odasına gir.
Ama ben gidemedim. Bu arada arkadaşımın kardeşi de var.
Tamam, konuşmuyor.
Selam. Şimdi gidelim televizyon izleyelim.
Oh, artık rahat bir uyku çekebileceğiz.
Ah, biraz uykum geldi. Hadi yatalım.
İnge, İnge.
Lan ne oldu?
İnge, baba yardım et, ölüyorum. Kabus gördüm baba.
Bana
İnge.
seni hemen alacağım. Sus. Nerede bu?
Baba, baba. İnge.
Neredesin sen?
İnge, İnge, merdivendeyim, İnge.
Burada mısın? Kapıyı bari kapatalım.
Baksana, burada bir çamaşır makinesi var. Bebeği bunun içine karıştıralım mı?
İnge. Merdivendeyim.
Evet.
Baba giderken üstüme bastı kör.
Sus lan.
Ben bebeğim, bana karışamazsın. Anam seni. Ne?
Yat zıbarıyor.
Daha yeni kalktım. Binlerce uyku gördüm ya.
İyi de Hasan uyumadı ki.
Uyumadım ya. Senin gözünü seveyim.
Fırına mı at? Fırına mı atayım seni?
Yapma. Yapma kör olası. Aa, İnge, yo yo.
Fırın.
Hey, ne kadar güzel rüyaydı ya.
Mutlu oldu lan.
Çok sevindim ben şeytanım.
Şimdi sana ne vereyim?
Süt. Süt, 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 süt.
Onu yatağa yatır, yatağa.
Seni tuvalete alayım.
Süt, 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 süt.
Süt mü vereyim sana?
Evet, süt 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 süt.
Vermeyeceğim.
Ama evde süt yok ki.
Bitmiş mi? Ana sütü isteyen ben babacığım. Senden alabilir miyim?
Bak seni vurarım ha.
Neyse belki götünden falan çıkar.
Ne yapayım?
Baba süt versene. Sen nasıl babasın? Ben büyüyünce sen gibi baba olmayacağım.
Hayır. Habire mesaj.
Babaya bak be.
Aldım seni şimdi.
Artık uyut ya.
Sadece tutmayı biliyorsun. Uyutmayı da bilmiyorsun. Hikaye okumanı. İyi, dua et bebeğim ha, küfür bilmiyorum.
Seni yatıyorum.
Gel şu çocuğa bir ders verelim.
En sevdiğim şarkıdır.
Çamaşır makinesine götürsene.
Hayır, hayır.
Evet, çamaşır makinesi.
Sus konuşma. Dış ses. Sen içinde değilsin. Yapma baba, baba. Baba sen dünyanın en güzel babasısın.
Ha ha.
Geri zekalı yatmayı da bilmiyor. Baba bari öleceksem düzgün öleyim. Baba. Baba hadi insan ateşe ateşe atar. Çamaşır makinesi ne lan? Baba dünyada ilksin biliyorsun. Baba yapma. Baba ayaklarım.
Ha ha.
Ay! Baba.
Güle güle şimdi. Lan.
Baba senin yüzünden gözlerim ayrı oldu. Sen iki tanesin. Baba. Baba baba. Baba ben kızım.
<laughs> Güle güle oğluşum.
Baba yapma. Baba.
Ya sanırım şu yukarıda bir tavan arası var.
Ha ha ha.
Beni düşünün, ölüyorum. Beni düşün. Baba üstüme basma lan.
Zaten çıktım.
Göremiyorum zaten. Baba sen kız mısın?
Anahtarı bulmalıyız.
Uzun saçın gözüküyor bir de iki yüzlü. Baba.
Açamıyoruz, anahtarı bulmamız lazım.
La düşürme beni hayvan.
Ya sus.
Şunu bir yatır ya.
Ya seni bir yatıracağım seni.
Orada İngilizce yazıyor.
Güzel hikaye yok ya.
Ben anlamadım, orada İngilizce yazıyor.
Güle güle.
Güzel köşeydi.
Şuna bir hayvanını da versene. Hikayede kedi vardı. Kedi verelim şuna.
Kedi istemem, beni cımcıklar. Ben burada ağlayayım ağlayayım baba.
Oyuncak kedi çocuk.
Ben ağlayayım ağlayayım baba.
Neredesin? Dur sana sans. Bana neden senin ağlam az?
Satranç istemem, ben zeki değilim bilirsen bak nasıl üzülmüşüm. Bak gördün nasıl attım onu.
Lan ne oldu?
Gördün güzel atıştı değil, inşallah sana girer.
Allah'ım.
Nyah nyah nyah. Nasıl da attım ben şeytani güçlerimle. Sen dua et babamsın. Ben de senin oğlunum. Sen ölsen ben de öleyim.
Sana bebek mi ver?
Bebek satışta alabilirsin.
Gözlerimi dikkatini çekti mi? Gözlerim çok tatlı.
Üstündedir lan.
Gözlerime baksana.
Kedi ver bunu. Kedi kedi. Kedi yukarıda.
Ha, kedi.
Bana bak, senin gözlerini yerim.
Al sana anlat bunu.
Kedi de veremiyor gerizekalı.
Sensin lan.
Meh, senin gözlerini yerim.
Oha! Gözlerine ne oldu?
Oha! Ne oldu?
Gözlerin gözlerime değse gözlerin olurdu.
Dur ben sana bir hikaye okuyayım.
Gözlerime bak gözlerime.
Kapıyı kapat git.
Güle güle.
La beni yatırmadı düzgün.
Dur dur dur. Şurada bir kitap vardı.
Trek.
Nerede?
Şu odada.
Bu mu?
Buralarda bir kitap var.
Bu da.
Hayır, o odada değil.
Orayı açamıyorum.
Çamaşır makinesinin olduğu yerde. Kitabın içinde de bir anahtar var.
Hangi ana? Bu mu?
Hayır, o kitap değil ki.
Bu mu? <laughs> Yok.
Arkana baksana. Aa, bir ruh var.
Hı, buradaymış.
İki ruh topladı.
Aha kitap.
Beni al.
Kitabı kapatamıyorum. <laughs>
Hayır, kapatamıyorsun. Yukarıda bir hava, yukarıda bir şey bodrum vardı. Bununla onu açabilirsin.
Evet, bu yukarıda.
Cilt.
Bebek farkında olmadan onun gizli odasına giriyoruz.
Çıkamıyorum.
Ha, öyle çıkmayacaksın tabii.
Evet.
Animasyonlu çıkış.
Bu ne böyle?
Gel buraya oluşum.
Bu ne böyle? Lan!
Lan!
Free Fire'da ücretsiz abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar geri geldim.
Reklam çıktı daha yeni.
Gel buraya.
Ben korktum ha valla.
Gel buraya. Beni besle.
Bu ne? Değil mi?
Şu.
Bir kedi izi var burada arkadaşlar.
Kedi kedi kedi. Arkamıza bakarak gidelim.
Neden ki? Önüne baksana.
Önümüze bakalım. İleride bir ay. Sen kedi.
Mia beni hatırladın mı?
Şimdi geri gidelim.
Kaç kaç kaç, bir şeyler oluyor.
İşte.
Yakında.
Çok uzattım lan.
Arkadaşlar geliyoruz. Evet, gidelim buradan.
Artık yatalım.
Videoyu başlatmadım ki.
Birinci gün bittiğinde videoyu kapatacaksın.
Video başlatmış mı? Evet.
Ha, ben bir şey anlamadım.
Başlamış.
Hadi artık yatalım. İkinci geceye geçelim biz.
Birinci gün bittiğinde videoyu kapat.
Çünkü bebek bakmak çok zor.
Dur bir kapıyı kapatalım. Bebeğin kapısını kapat.
Yok yok kapat.
Yenge dayatmadım. Dayatmadım. Uykum gelmiyor. Beni geç yatırdı.
Kapattın mı? Kapattı. Hadi şimdi gidelim.
La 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 la
Yatalım.
Başka ruhları da toplayacak mısın?
la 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 la.
Mutfakta da var.
Mutfağa gidelim.
La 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 la
Ha, bu mutfak değil.
Ama tuvalette de var.
la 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 lo lo li li la.
Buraya gidelim.
Benim en sevdiğim kişi
Dolapları aç.
Açık.
Pepe.
Hayır, o değil.
Pepe de kayı oldu.
Diğer dolaplar.
Kapıyı kapatalım.
Diğer dolapları aç. Oralarda.
Aa, burada.
Kim bu sesi çıkartıyor ya?
Bebeğin sesi de buraya kadar geliyormuş ha. Tam ruhu aldım. Bu odada başka ruh yok.
Tamam, kapatalım kapıyı.
Tuvalette de bir ruh var. Onu da al.
Kalbimin sesini duyuyor musun? <laughs>
Sus lan. Nerede? Burada. Şimdi bunu açabiliriz.
Hayır. Son bir ruha ihtiyacımız var. O da diğer odada ama kilitli herhalde.
Yatsı var eşek oğlu eşek, yarın bana bakacaksın.
Hadi gidelim yatalım.
Kapının sesi buraya kadar nasıl geliyor acaba?
Hadi yatalım. Aa.
Sesim ince olabilir, bebek gibi güçlüyüm.
Ve ikinci gece.
Videoyu bitir. Videoyu bitir. Videoyu bitir.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı, yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın.
Bitirme, şaka yapmıştım.
Devamı gelecek arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz. 15 like attığınızda geliriz.
Hadi görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Keltoş.